Nötr bir L cismine görsel birde görüldüğü gibi negatif yüklü bir K cismi yaklaştırılıyor. K cisminin konumu değiştirilmeden L cismine görsel ikideki gibi iletken tel bağlanarak topraklanıyor. Son durumda iletken telin toprak bağlantısı kesilip yüklü K cismi uzaklaştırılıyor. Burada L cisminin nötr olduğunu görüyoruz ve K cismi eksi yüklü. Artılar e, K cisminin yakınında olurken e, eksi eksi iteceği için kürenin en sonuna doğru itilmişler. Ve e, daha sonrasında da baktığımızda eksi yükler kürenin sonundaydı. Buraya bir telle topraklama yapıldığında topraklama işlemi nötrleme işlemidir. E, bir, iki, üç, dört adet burada eksi yükümüz var. Ve kürede bir adet eksi yükümüzün kaldığını, geri kalan e, dört adet eksi yükün ise toprağa indiğini görüyoruz. Ve bir, iki, üç, dört, beş adet de artı yükümüz var. Yani artı yükler bu şekilde eksi yüklerin yakınına gelerek dengelenmiş ve kürede bir adet eksi yük kalmış. Evet, buna e, göre K ve L cisimleriyle yapılan işlemlerde aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur denilmiş. A. Görsel birde L cismi etki ile elektriklenmiştir. Evet, dokunma olmadığı sürece yaklaştırma durumunu etki ile elektriklenme diyoruz. B. Görsel birde K cismi L cisminin yüklerini birbirinden ayırmıştır. Görsel birde K cismi L cisminin yüklerini birbirinden ayırmıştır ifadesi yanlıştır. Ee, burada kürede yükler homojen olarak dağılmaktadır ve eksi yükleri kürenin bir ucuna itmiştir K cismi negatif yüklü olduğu için. Yüklerin birbirinden ayrılması gibi bir durum söz konusu değildir. Görsel ikide L cismindeki negatif yük sayısında artma olmuştur. Görsel ikide L cisminde negatif yük sayısında azalma olmuştur. Çünkü toprağa geçmiştir elektronlar. Yanlıştır. Son durumda L cismi negatif yüklü durumdadır. L cismi pozitif yük sayısı fazla olduğu için pozitif yüklü durumda olduğunu görüyoruz. Yanlıştır. Cevabımız A'dır.